Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Fujifilm'in Instax Mini doksan şipşak fotoğraf makinesi ürünü inceleyeceğiz. Aslında bu ürün yeni değil ama tam yaz vakti herkesin böyle anısını biriktirmeye ihtiyacı varken ben de deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Çok kısa ürünün özelliklerinden bahsedeceğim. Neden bu ürünü tercih ettiğimden bahsetmeye çalışacağım. Ve birkaç tane de sizinle birlikte fotoğraf çekip nasıl bir çıktı aldığımızı hep birlikte göreceğiz. Aslında Polaroid fotoğraf konusu çok eskilere dayanıyor. Fakat bir dönem dijital makinelere kendini bıraktı. Sonra cep telefonuna bıraktı ve son yıllarda tekrardan moda olmaya başladı. Mini doksan modeli deri görünümlü plastik yapıya sahip. Kendine ait pille geliyor. Yani kalem pille bunları kullanamıyoruz. Fakat Instax Mini on bir ve altındaki modelleri pille kullanabiliyorduk. Böyle bir ayrıntı var. Ürünün açma kapama tuşu hemen ön tarafta bir çentikle yapılıyor. Açtığım zaman mercek dışarıya doğru çıkıyor. altmış milimetrelik bir lense sahip. Lensin hemen yanında iki tane sensör var. Biri ışık sensörü, diğeri ise flash sensörü. Mini doksanın bence en güzel özelliği, ilk söylemek istediğim, flaşını kapatıp açabiliyor olmamız. Normalde diğer Instax modellerinde, alt modellerinde flaşı kapatıp açamıyoruz. Her zaman sürekli açık, fakat güzel bir ışıkta veya flaşı yakmak istemediğimiz durumlarda yine de flash patlıyor durumdaydı. Burada ayarlanabilir durumda olması gayet iyi. Üst kısımda deklanşör tuşu var. Aynı zamanda ön tarafında da bir deklanşör tuşu var. Ve bu tuş aynalı bir yapıya sahip. Yani selfie çekerken kendinizi tuşun üstündeki aynadan hizalayabiliyorsunuz. Arka tarafında ise bir vizör var. Vizör klasik aslında bir delik, çok numarası olan bir vizör değil. Sadece biraz yakından bakmanız gerekiyor. Arka tarafında iki tane dijital ekran var. Bir tanesi modların ayarlandığı ve görüldüğü, bir diğeri ise kaç tane fotoğraf çekme hakkımızın kaldığı bir sayaç var. Altındaki tuşlar ise modlarımızı ayarlıyoruz. Hemen kısaca modlardan da bahsedeyim, sonrasında cihazı açmaya başlayalım. İlk tuşumuz makro tuşu. Makro tuşu aslında bildiğimiz makro kadar yakın değil ama otuz santimetre ile altmış santimetre arasındaki objeleri çekmek için kullandığımız bir mod. Aslında selfie çekiyorsanız bu mod biraz mantıklı olabilir. Diğer türlü yakında çektiğiniz zaman yüzünüz bulanık çıkabilir, aklınızda olsun. Bir diğer tuş ise parlaklık ayarı tuşu. Eğer ortamımız birazcık daha karanlıksa daha fazla ışık elde etmek için fotoğraflarımızda bu ayarı kullanabiliriz. Ben genelde normalde kullanıyorum. Bir diğer tuş ise zamanlama tuşu. Yani siz fotoğraf makinesini karşınıza bir yere koyup zamanlamayı açıp yaklaşık on saniye sonrasında fotoğraf çekmenizi sağlayabilirsiniz otomatik olarak. Zamanlama tuşuna bir kez daha bastığınız zaman iki kez çekme moduna geçiyor. Yani on saniye sonra çekmeye başladığı zaman bir saniye arayla ikinci pozunuzu da çektirebiliyorsunuz otomatik olarak. Bir yanındaki tuş ise flaşı ayarladığımız tuş. Flaşı istersek otomatikte bırakabiliyoruz, istersek kapatabiliyoruz veya kırmızı göz engellemeyi açabiliyoruz. Ve cihaza özel modlardan bahsedelim birazcık da. Diğerleri klasik fotoğraf makinesi özellikleriydi ve modlarıydı. Burada mod tuşu var. Mod tuşuyla birlikte birkaç tane farklı görüntü ekrana geliyor. Yanıp sönmeye başladığı zaman ben o ayarı değiştirebiliyor duruma geliyorum. Aynı zamanda modları cihazın üstündeki merceğin çevresindeki tekerlekten de Sağ sol yapıp direkt buradaki ekrandan görebiliyorum. Yani şöyle göstermeye çalışayım. Modları aktifleştirmek için mod tuşuna bastım, yanıp sönmeye başladı. Burada tekerleği çevirdikçe görüyorsunuz modlar değişiyor. Şimdi modları anlatmaya başlayayım ben size. İlk mod parti modu diye geçiyor. Yani karanlık ve loş bir ortamdaysanız, arkanızın da birazcık daha aydınlanmasını istiyorsanız parti modunda fotoğraf çekebilirsiniz. Diğer ikinci mod ise çocuk modu. Aslında çocuk denmesinin sebebi çocukların çok hareketli olmasından dolayı. Eğer hareketli bir objeyi veya insanı, canlıyı çekiyorsanız çocuk modunu alabilirsiniz ve o zaman pozlama ayarı ona göre yapılacak ve hareketli objeleri daha keskin, net bir şekilde görmemizi sağlayacak. Üçüncü moda geçelim. Manzara modu. Manzara modu ise üç metreden daha uzak yerleri çekmek istediğim zaman kullanmak isteyeceğimiz bir mod. İleriyi daha fazla aydınlatacak ve netleştirecek ve keskin gösterecek bize. O yüzden dışarıya uzak bir yere manzarayı çekiyorsak bu moda getiriyoruz. Bir diğer mod ise double exposure, yani çift pozlama modu. Bu birazcık eğlence kısmına giriyor fotoğraf makinesinin. Bu modla birlikte iki tane fotoğrafı üst üste bastırabiliyoruz. İlk fotoğrafımızı çekiyoruz ve sonrasında ikinci fotoğrafımızı çektiğimiz zaman ikisini birlikte üst üste koyup bize öyle bir çıktı veriyor. Burada yaratıcılık aslında size kalmış, kullanıcıya kalmış durumda. Bu modla da birlikte eğlenceli çıktılar elde edebilirsiniz. En sonki modumuz ise bulk mod, yani uzun pozlama. Maksimum on saniyelik uzun pozlamalar çekebiliyoruz bu fotoğraf makinesiyle. Eğer karanlık bir ortamdaysak veya dışarıyı, örneğin mesela Boğaz Köprüsü'nü çekmek istiyorsunuz, uzun pozlama yaparak çok daha güzel sanatsal fotoğraflar elde edebiliriz. Bunu da birlikte test etmeye çalışacağız. Son olarak bir de şunlardan bahsedeyim. Kutunun içinde bu arada böyle bir askıyla geliyor. Bir boyun askısıyla geliyor. Bunu hemen takmıştım. Bir de kendi pilini şarj etmesi için bir şarj adaptörüyle geliyor. Dediğim gibi burada bir kalem pil veya başka bir şarj edilebilir pil kullanamıyoruz. Sadece kendi pilini, kendi orijinal pilini kullanmak durumundayız. O yüzden buna dikkat edin. Son olarak cihazın bir de tripod bağlantısı var. Tripod bağlantısıyla birlikte hem selfie'leri daha güzel çekebiliriz hem de biraz önce bahsettiğim uzun pozlamada hareketsizlik çok önemli olacağı için bunu direkt olarak bir tripoda bağlayabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde de göstermeye çalışayım kısaca. Şimdi geçelim film koyma kısmına. Onlu paketler halinde satılıyor. Filmimiz bu. İçinde on tane film var. Bir tane de güvenlik filmi var. İlk bastığımızda boş bir plastik çıkacak. Şimdi kutuyu arkadan açıyorum. Filmi takmak için sarı çizgilerin üst üste gelmesi yeterli. Bunu koyuyorum. Kapattığım zaman direkt olarak bir boş film kendi içinde çıkıyor. Bu dediğim gibi güvenlik filmi. Bunu çöpe atabiliriz. Şimdi bahçeye çıkıp birkaç tane fotoğraf çekeceğiz. Onları da vloglayacağız ve sonrasında burada birkaç şey daha konuşup videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Aslında şöyle hiçbir şeye yaramıyor şu hareket ama insanın şunu yapısı geliyor. Şimdi fotoğraf çektik, tabii ki de ilk beyaz olarak çıkıyor. Fotoğraf kağıdında, filminde kimyasal bir madde var. Yavaş yavaş gözükmeye başladı. Şimdi bir de manzara modunda çekeceğiz. Manzara modu için yaklaşık üç metre veya daha uzağında olmam lazım. Filiz çekecek beni. Bakalım nasıl çıkacak.
Patlamış mı?
Bilmiyorum da şurası patlayabilir. Beyaz yer. Şimdi fotoğraf oluşmaya başladı. Birazcık ben karanlık çıkmışım. Arka tarafta da bulutlar çok arka ışık yaptığı için patlamış gibi duruyor.
Renkler patlamış.
Bir gösterelim istersen Filizciğim.
Evet.
Güzel aslında yeşilliği görmedik. Normalde manzara aslında şu şekildeydi. Daha yeşildi fakat biz yeşil alanı göremedik. Çok fazla ışık olduğu için, ters ışığa düştüğü için. İşte bu makinelerin böyle bir durumu var. Bazı şeyleri ayarlamak gerekiyor. Fakat bu heyecan da o fotoğrafın nasıl çıkacağını beklemek de çok heyecanlı ve özel bence. O yüzden arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle bu anıları yaşamak, bu heyecanı yaşamak bence çok güzel. Şimdi tekrardan masaya geçelim ve bu fotoğrafları, kağıtları nasıl bilgisayar ortamına aktarırız bir de ona bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bu fiziksel fotoğrafları nasıl telefona veya bilgisayar ortamına aktarabiliriz telefonumuzda? Kısaca ondan bahsedeceğim. Google'un çok güzel bir fotoğraf tarayıcı uygulaması var. Telefonunuzdaki fotoğraf makinesinden bu fotoğrafları veya istediğiniz başka bir tipteki fotoğrafları taratıp çok güzel bir şekilde dijital ortama aktarabilirsiniz. Tabii ki de şunu söylemek lazım. Bunu bu şekilde saklamanın tadı, duygusallığı bir ayrı. Şimdi uygulamayı hemen App Store'dan indiriyorum. Photoscan ismi indir dedim. Şimdi uygulamayı açtım. Şimdi uygulamayı açar açmaz aşağıda taramayı başlat butonu var. Hemen bastım. Burada bizi zaten yönlendirecek. Gerekli izinlerini veriyorum.
Uygulama ücretli mi?
Uygulama bu arada tamamen ücretsiz. Teşekkürler Filiz. Taratmak istediğim fotoğraf biraz önce Filiz'le birlikte çektiğimiz selfie. Şimdi fotoğrafı masaya koydum. Bu arada nasıl koyduğunuzun hiçbir önemi yok. Google sizi tamamen yönlendirecek ve çok güzel bir şekilde yapacak. Fotoğrafı ilk önce genel olarak çekiyoruz. Sonrasında çevrelerine dört tane nokta koyacak ve onları tek tek çekmemi isteyecek. Şimdi çektim. İlk önce şu noktaya gidiyorum. Beni yönlendiriyor. Ve şimdi burada direkt fotoğrafın kendisini gördüm. Fotoğrafı dijitalleştirme konusu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik fakat videoyu kapatmadan önce beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da teknolojiyle alakalı interaktif storyler atıyorum. Orada birlikte konuşup yeni videolara birlikte karar verebiliriz. Veya anlık olarak paylaştığım teknolojik ürünleri veya deneyimlerimi görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'a da bekliyorum. Unutmayın ki bu kanalı sizin desteklerinizle birlikte büyütebilirim. Çok teşekkürler tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.